Alize Puffy More ipliğimizin çift taraflı iki renkli ilmekleri sayesinde şiş ve tığ kullanmadan üç yumak Alize Puffy More ile omuz şalımızı örüyoruz. Omuz şalınızı örmeniz için gerekli olan şablon ve kodlama anlatımına videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şalımızda uygulayacağımız desen için gerekli piksel çizimi bu şekilde karşınızda olmalı ya da dijital olarak ekrandan takip etmelisiniz. Şimdi size şalımızın aşama aşama nasıl yapılacağını anlatıyorum. Omuz şalımızı örmeye bu ucundan başlayıp ilerliyoruz. Ense kısmına geldiğinde ense boşluğunu bırakıp ön omuz parçalarını örerek ilerliyoruz. Alize Puffy More ipliğimizin çift taraflı iki renkli ilmek yapısı sayesinde desenlerimizi çok hızlı ve kolay bir şekilde oluşturabiliyoruz. Bu sayede ürünlerimiz kısa sürede tamamlanmış oluyor. İlk ilmeklerimizi daha sonra gizleme aşamasında temiz bir görünüm elde etmek için bu şekilde açıyoruz. Şalımızın başlangıcı için gerekli otuz üç zinciri çekiyorum. İkinci ilmeği birinci ilmeğimin içerisinden bu şekilde geçiriyorum. Üçüncü ilmeğimi ikinci ilmeğimin içerisinden, dördüncü ilmeğimi üçüncü ilmeğimin içerisinden geçirerek bu şekilde ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde otuz üç zincir elde edene kadar ilerliyorum. otuz üçüncü zincirimin içerisindeki ilmek görünümü bu şekildedir. Aynı şekilde diğer renkli ilmeklerimle otuz üç zincir çekiyorum. Başlangıç zincirimi tamamladım. otuz üçüncü zincirimin içerisindeki ilmek birinci sıramdaki birinci ilmeğimi temsil ediyor. İkinci ilmeğim açık renkli. Açık renkli ilmeğimi bir yanındaki zincirin arka yüzeyinden bu şekilde geçiriyorum. Şablonuma göre bir bordo, bir krem, bir bordo, bir krem ilmeklerle ilerliyorum.
Yeni gelen ilmeklerimin krem olanını alıyorum. Bir önceki ilmeğin eşi olan krem renkli ilmeği almamaya dikkat ediyorum. Bir bordo, bir krem renkli olacak şekilde başlangıç zincirimden ilmeklerimi geçirdim. Şablonumun ikinci sırasını takip ederek örmeye devam ediyorum. Örgümün ikinci sırasını tamamladım. Bu aşamalarda öğrendiğimiz desen oluşturma mantığıyla şablonumuzu takip ederek otuz dört sıra boyunca ilerliyoruz.
Güzel.
Şablonumu takip ederek otuz dört sıra ilerledim. otuz dördüncü sırada ilmeklerimizin görünümü bu şekilde. otuz beşinci sıradan itibaren şablonumuzdaki deseni takip ederek örmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
dokuz ilmek genişliğinde ön parçamı örüyorum. Bu şekilde sağdan sola ve soldan sağa olmak üzere dokuz ilmek boyunca şablonumu takip ederek örgüme devam ediyorum. Bu dokuz ilmek ile ön parçamı örmeye devam ediyorum. Daha sonra sol tarafta dokuz ilmek kalana kadar orta ense boşluğundaki ilmeklerimi kapatıyorum.
Burada bir püf noktası göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmek ön kısımda örgüme ilerleyeceğim ilmeklerim. Kapanıştaki son ilmeğim bu şekilde. dokuzuncu ilmeğimi açıp kapanıştan gelen ilmeğimi bu şekilde geçirip bu ilmeğimi tekrar örüyorum. Bu kısmın birbirinden ayrılmamasını sağlıyor. Sağ tarafta dokuz ilmekle şablonumuzu takip ederek ilerlediğimiz gibi bu kısımda da örmeye devam ediyoruz. İpliğimizin ucu diğer ön kısmımızda kaldığı için bu uçta yumaktan gelen yeni ilmeklerle örmeye devam ediyoruz. Sağ taraftaki ön parçamı tamamladıktan sonra sol taraftaki ön parçamı örmeye bu şekilde ipliklerimi bağlamaya gerek duymadan ilerliyorum. altmış yedi sıra boyunca şablonumu takip ederek ilerledim. altmış yedinci sıradaki ilmeklerimi ipliğin olduğu yönün tam tersi noktadan başlayarak yatayda birbirinin içerisinden geçirip bu şekilde kapatıyorum. Son ilmeğimin içerisinden ipliğimi geçirip sabitliyorum. Bu şekilde örgümün ön yüzeyini tamamlamış oldum. Örgümüzün arka yüzeyinde ilmeklerin görünümü bu şekildedir. Başlangıç zincirimiz ile birinci sıradaki ilmeklerimizi bu şekilde ayırıyoruz. Örgümüzün ilk aşamasında başlangıç ilmeğimizi gizleme sonucu temiz bir görünüm elde etmek için açmıştık. Açtığımız ilmeklerimizde elde ettiğimiz bu düz iplik parçalarını başlangıç zincirimiz ve birinci sıradaki ilmeklerimizin arasına bu şekilde yatırıyoruz. Daha sonra birinci sıradaki ilmeklerimizi başlangıç zincirimizden tek tek geçiriyoruz. Her zincirde bir ilmek olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz.
Birinci sıradaki ilmeklerimizin tamamını başlangıç zincirimizden geçirdikten sonra örgümüzün başlangıç köşesinden yukarı doğru ilk ilmekleri bu şekilde ikinci sıradaki ilmeklerden ayırıyoruz. Dikey yönde ilmeklerimizi birbirinin içerisinden geçirerek ilerliyoruz. Bu aşamada desenimizde kaymalar olmaması için aynı sıradaki ilmekleri almaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmekleri örüyoruz. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi örüp son sıramızı kapatıyoruz. Kalan ipliklerimizi gizliyoruz. Bu şekilde omuz şalımızı tamamlamış olduk. Bu proje ile Puffy More örmenin tüm aşamalarını öğrenmiş oldunuz. Sizler bu deseni uygulayabileceğiniz gibi aynı sayıda kutucuklar içeren boş bir şablonu kullanarak dilediğiniz renkte farklı desenler tasarlayabilirsiniz. Keyifli günlerde kullanmanız dileğiyle.